Şöyle bakabilir misin? Güzel.
Bana.
Buradayız.
Hocam bir de yakından alayım. Şöyle.
Yükseliş Özel Hocamız. Kızımızı çok yormayalım ha. Çok yoruldu.
Bana da bakabilir misin?
Beşinci sınıftan beri düzenli olarak çalıştığım için çok e, kendimi darmama gerek kalmadı bu yıl. Tabii ki bu yıl daha çok özen gösterdim ama pek ayrı bir şey yoktu. Ee, bazen daraldığım oldu. O zaman ailemle konuşunca, rehber hocalarımla konuşunca rahatlamaya başladım. Ee, kitap okuyordum sürekli. O çok şey yarıyor. Tavsiye ederim herkese. <laughs> Ee, benim bu yıl akıllı telefonum yoktu. O çok işe yaradı. Çünkü bir bağlılık olmuyor. Bir de ben genel olarak oyunları pek sevmiyorum. Pek bağlanmıyorum. O yüzden benim için pek sorun olmadı ama sosyal medya biraz etkiliyor. <laughs> Bence son yani sekizinci sınıftayken akıllı telefonları olmasın. Çünkü o gerçekten etkiliyor. Ee, düzenli çalışsınlar. Eğer diğer yıllarda o kadar çalışmadılarsa yine de sekizinci sınıfta eğer daha özen gösterirlerse daha iyi olur. Son iki ay çok <laughs> önemli bir süreç. Ve sorularına bakmak, yanlış yaptığın sorularına bakmak en önemlisi. Çünkü zaten doğru yaptığını yine doğru yapabilirsin ama yanlış yaptığını öğrenemezsen pek bir anlamı kalmaz. Ee, lisede Ankara Fen'e gitmek istiyorum. Üniversite yurt dışında iyi bir üniversitede okumak istiyorum. Çünkü yurt dışının kapıları dünyaya daha açık oluyor genellikle.
Ve Türkiye'de pek bilime önem verilmiyor. Bilim, sanat, bu tür şeyler pek önem görmediği için yurt dışında bunlar daha önem arz ettiği için <laughs> o taraflara gitmek istiyorum. Öğretmenler en önemlisi. Eğer onlar iyi olmasa zaten pek bir şey olmuyor. Ailen de eğer anlayışlıysa çok rahat bir şekilde geçiyor ama baskıcı bir aile olursa çok zor olacağını düşünüyorum. İleride genetik mühendisi olmak istiyorum. Yurt dışında da daha çok Kanada, İsviçre, İsveç gibi ülkeleri tercih etmek istiyorum. Bugüne kadar beni yetiştiren öğretmenlerime her birine çok teşekkür ediyorum. Aileme de teşekkür ederim.
Şöyle bir şey var, ben hani kızıma da sorulduğunda diyorum ki neyse onu söyleyelim gerçekten. Ee, aslında önemli olan şu, bir anne babanın e, kızını tanıması. Yani hani benim kızım gerçekten böyle gece gündüz ders çalıştı desem doğru söylememiş olurum. Ama planlı bir çocuktur, programlı bir çocuktur. İşte günde bir ödev verildiyse ya da bir takibi varsa onu kesinlikle yapar. Ee, ondan vazgeçmez. Ee, kitap, çok düzenli kitap okur. Yani e, belki ben ondan kaç yaş büyüğüm ama okuduğu kitapları sıralasam belki benden daha fazlasını okumuştur diyebilirim. E, sosyal medyaya çok ilgisi yok. E, yani o güzel bir özelliği aslında. E, ayrıyeten kendi tercihiyle e, benim bir de büyük kızım var. O da üniversiteye hazırlandı geçen sene. E, akıllı telefon kullanmak istemediler ikisi de. E, mesela Safiye'nin işte tuşlu bir telefonu var. Onda da dershanede veya okulda olduğu zaman iletişim kurmamız gerekirse kullanıyor. E, aslında şu andaki çocukların en büyük yaptığı hata belki de veliler olarak biz de yanlış yapıyoruz. Yani bir bağımlılık sürecindeyiz şu anda. E, tabii ki aile de önemli ama bunda çocuğun kendisinin karar vermesi gerekiyor. Hani hiç mi kullanmıyordu? Kullanıyordu. Akşamları benim telefonumu eline geçirdiği zaman belki bir saat sosyal medyada geziniyordu. Ama ondan sonrasında tamamıyla irtibatını kesiyordu. Yani asıl önemli olan gerçekten hem ailenin hem rehberlik öğretmenlerinin, işte dershaneye gidiyorsa dershanenin, okulunun çocuğu tanıması. Yani her çocuk, ben hep bunu söylüyorum, aynı şekilde yönlendirilemiyor. Yani bazısına diyorsun ki hadi bu kadar çalış, bu kadar çalış, o, o çocuk da işe yarıyor ama bazısına da ters tepki yapıyor. Yani çocuklarımız için herhalde önemli olan kitap okumaları, e, sorumluluklarını bilmeleri ve kendileri için bir şeyler istemeleri. E, Van'dan isteseydim bir dört beş sene önce tayin olup gidebilirdim. E, ama Van e, denildiği zaman bile ben çok duygulanıyorum. Gerçekten böyle e, ağlayarak gideceğim büyük ihtimalle. Van'ın bana kattığı çok şey oldu. E, belki sıralamalarda geri planda görünüyor ama benim hem büyük kızımın eğitiminde hem e, küçük kızımın eğitiminde gerek Yükseliş Koleji dershanesinin, e, gerek gittiği okulların çok katkısı var. Yani Ali Hocam bizim için çok kıymetli. E, Büyük kızımda da ilk dönem bir milli eğitime vesaireye gitti. Daha sonra işte dershane sayesinde, Ali hocamlar sayesinde benim kızımı toparladık. O da katı eczacılığı kazandı. Ve o başarısını diyebilirim ki iki yılda elde etti. Yani lisede ilk üç yılını saymıyorum. Zor dönemler geçirdi, kötü dönemler geçirdi eğitim anlamında. Ama daha sonrası burası bizim için hem bir aile oldu, hem bir eğitim yuvası oldu. Gerek rehberlik anlamında, gerek eğitim anlamında ben bu imkanı başka bir ilde olsaydı sağlayamazdım diye düşünüyorum çocuklarım için. Yani o yüzden burası bizim için çok kıymetli. Benim iş yerim çok kıymetli, arkadaşlarım çok kıymetli. Ailemin yanına gitmedim, ben burada kaldım. Yani onlar için sonsuz böyle minnettarım hepsine. İki evladımın da şansı bence eğitim döneminde Van'da olmaları. Hem ekonomik anlamda hem eğitim anlamında gerçekten hocalarımız çok özverili.
Son olarak.
Ben şu kadarını ilave etmek istiyorum Van'la alakalı olarak. Yani e, şimdi sadece etrafa bakıldığı zaman Gölü, Muradiyesi, e, Akdamar'ı, Gülpınar'ı vesaire vesaire.
Akdamar'ı
Şimdi e, batıda bizim gitmeyi planladığımız şehirlerde bunları, sadece bunları bile o kadar çok arayacağız ki hafta sonu e, Molla Kasım'daydık. Yani e, bu bile bize ayrı bir huzur veriyordu. İnsan sıkıldı, bunaldı, şehir, şehirden sıkıldığı zaman gidip orada bir birkaç saat zaman geçirmek bile gerçekten bize e, çok huzur veriyordu. Ve hem çocuklarımız için hem bizim için. Kaldı ki Van'daki dostluklarımız ve e, yani gerçekten vefalı dostlarımız buradan ayrılırken maalesef bizi gerçekten çok üzülmeye sevk ediyorlar.
E, L G S'den çıktı. Eşim Ankara'daydı. Baş, bir işi vardı, o yüzden gitmişti. Şimdi evet başarılı bir çocuk ama yani sınav anı bambaşka bir şey. Sınavda kaydırabilir, işte e, fazla heyecan yapabilir. Yani her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor. Sınavdan geldi. E, zaten hani L G S'de kitapçıklar okulda kalıyor ve anında sorular yayınlandı. Ben işte bir şeyler hazırlıyorum mutfakta falan. E, o da yanımda bir kanepe var, bakıyor. Birden şey dedi, anne e, çok hatırlamıyorum sırayı ama diyelim ki Türkçe. Anne Türkçe full dedi. E, aa kızım ne güzel dedim. Çünkü sözelden biraz daha korkuyor. Sayısalı böyle daha iyi. Sonra neyse İnkılap'a geldi ki yolda da ben sınava bırakıp almıştım. İnkılap'tan işte bir öğretmen akrabamız var. Bir tanesini yanlış gibi e, böyle konuştular. Baktı, anne İnkılap da full dedi. Ben mutfakta yaptığım işi bıraktım. E, böyle bir e, oturdum yanına falan. Sonra ben dedim söyleyeyim sen bak daha hızlandıralım. İşte anne e, İngilizce de full, anne işte o da full. Ben ağlamaya başladım. Kızımın elleri titriyordu. Kızım sakin bir kızdır ama baktım elleri titriyor.
O ara eşim aradı Ankara'dan, dedim kapat kapat sorulara bakıyoruz. Biz acil telefonu kapattırdım. O tabii orada panik olmuş falan. Yani biz aslında kitapçıklar yayınlandığında e, okul bakmadan önce e, iki tane sorudan emin olamadı, bir fenden bir matematikten, diğerlerinin full olduğunu gördük. Sonra okulla irtibata geçtik falan. Okuldaki hocalarımız bakmışlar. Dediler ki işte Safiye'nin full. Biz önce güzel bir ağladık. Ondan sonra evde duramadık zaten, Ali hocamlarla görüşmeye geldik. Çok sağ olsunlar, bizi davet ettiler. Onlarla da irtibata geçtik. Biz o ara iki üç gün hiç evde yemek falan yemedik. Hep dışarıdayız kızımla. Baba da yok. Ablamız da e, Trabzon'da zaten. E, tabii Ankara'dan arayanlar olmaya başladı. Hani herkese de söylemedik. Nazara da inanıyorum. E, işte bir eşim biliyor. İşte anneanne, teyze vesaire öğrendi o ara. E, ertesi gün iş yerine gittim. Diyorlar Safiş'in nasıl? Diyorum ki ya herhalde full ama nasıl diyeceğimi de bilmiyorum. Çünkü şöyle de bir durum var. Hani optik yayınlanınca ne çıkacak? Yani o yüzden biraz temkinli davranmaya çalıştık. En azından çocuk çünkü e, böyle etrafa karşı bir sorumluluk altına giriyor. E, ona da üzülüyorum çünkü çok ümitlendi full gelecek. Ki son günlerde çok heyecanlandı açıklanana kadar. Ha çok şükür e, beklediği de oldu, istediğimiz de oldu. O yüzden hani sonu da çok güzel bağlandı, çok tatlı bağlandı. Ama o heyecan, ya hayatta belki o kadar öyle yaşar mıyım bilmiyorum. Hani kendi başarım olsaydı bunu hisseder miyim bilmiyorum gerçekten. Çok farklı bir şeydi. Çok çok farklı bir şeydi. Her anne babaya Rabbim nasip etsin diyeyim yani. Çok güzeldi gerçekten.
Amin.
Evet.
Çok güzeldi.
Ee, Yükseliş Eğitim Kurumları iki bin on sekiz yılında beş arkadaşın Van'da, e, alanında uzman beş arkadaşın bir araya gelerek oluşturduğu bir eğitim kurumudur. Felsefesi açıkçası yola çıkış amacı, yola çıkış gayesi sevgi, emek ve disiplin üzerine yola çıktı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında Yükseliş Özel Öğretim Kursu olarak, yani daha önceki adıyla Yükseliş Dershanesi olarak eğitim öğretimine başladı. iki bin yirmi yılında, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında da, e, İpek Yolu'nda bulunan Yükseliş Fen ve Anadolu Lisesi'ni, e, açarak, bünyesine katarak devam etti. iki bin yirmi bir yılında da Yükseliş L G S ile de eğitim öğretim ailesine, eğitim öğretim camiasına yeni bir açıkçası, e, alanla daha devam etme, devam etti. E, kurulduğu ilk yılda, yani iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında kırk, elli iki öğrencisini tıp fakültesine gönderen bir kurumdan bahsediyorum. Yok, elli iki. İkinci yıl pandemimizin ilk yılıydı. Pandeminin ilk yılında kırk dokuz öğrencisi, Son, yani geçen sene iki bin yirmi bir yılında da altmış dört öğrencisini tıp fakültesine gönderen bir kurumdan bahsediyoruz. Kurulduğundan bugüne kadar Van'da eğitim standartlarını belirleyen kurum haline geldi. Son sene, yani mevcut bu sene L G S'yi de L G S'nin ilk yılında da Türkiye birincisini çıkarmanın gururunu da yaşıyoruz. Öncelikle dershaneden bahsedeyim. Ee, okul boyutuyla da tabii değinmek isterim. Ee, açıkçası halkın, vatandaşın ve öğrencilerin isteklerini iyi, iyi biliyoruz. Bir öğrencinin, bir velinin kurum tercih ederken ne için, kriterleri ne olabilir, bu minvalde iyi bir çalışmamız var. Ee, sokağın nabzını da, açıkçası okulların nabzını da, vatandaşın nabzını da iyi açıkçası tuttuğumuzu gün, e, analiz ettiğimizi biliyoruz. Bu işte en önemli faktör öğretmen kadrosudur. Yani iyi bir kurum olmak istiyorsanız öğretmen kadronuz çok güçlü olmak zorunda. Biz iki bin on sekiz yılında da kadromuzu kurarken ki her yıl eksiklerini tamamlayarak daha da güçlenerek bir sonraki yıla geçiş yaptık. Van'ın ve bölgenin en iyi öğretmen kadrosunu bir araya getirerek, e, başladık ve öğretmen kadrosunun çok iyi olmasını, e, hedefledik ve bunu da oluşturduk. Sadece iyi öğretmen kadrosu yetmiyor tabii. Bunun organizasyonu da çok önemli. Bunun yönetilmesi de çok önemli. İyi öğrencilerin tespit edilip bulunması ve seviye olarak düşük öğrencilerin eksiklerinin iyi belirlenip iyi bir rehberlikle açıkçası eksiklerini tamamlayıp devam edilmesi gerektiğini iyi biliyoruz. Çünkü eğitimin, özellikle öğretimin, yani dershane mantığı da bunların olduğunu biliyoruz. Ama biz felsefemizden bahsettik. Sevgi, eğitim ve disiplin. Evet, eğitim ve disiplin bizim olmazsa olmazımız ama sevgimizi de katarak açıkçası bir aile ortamında gençlerimizle, öğrencilerimizle, e, sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde bu işi yürüttük, bugüne kadar getirdik. Diğer kurumlardan farkımız nedir diye sorduğunuzda kurulduğu günden bu yana kadar hele en son altmış dört tıpla Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin birincisi olmanın temelinde ne var derseniz toplamda kaliteyi önemsiyoruz. Öğretmen kadrosu, iyi yayınlar, disiplinli bir ortam, rekabet ortamı ve rehberlik. Bu beş, e, faktörü en iyi şekilde bir araya getirdiğimizi düşündüğümüz için bugün Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde, e, bir numaradır Yükseliş Eğitim Kurulu ya da Yükseliş Özel Öğretim Kursu. L G S'de ilk yılımızda Türkiye birincisi çıkarmamızın temelinde de bu var açıkçası. Biz az sayıda L G S'de öğrenci alıyoruz. Ee, Başladığımızda da hem kadromuzu çok nitelikli öğretmenlerden seçmiştik. Ama kadromuzu seçerken de açıkçası onların organizasyon yapısını bir arada tutma, disiplinli hareket etme ve velilerimizle de koordineli çalışarak bu işin üstesinden geldiğimizi düşünüyoruz. Ya en azından aldığımız dönütler bu minvalde. Safiye sonuç olarak birinci olan bir öğrencimiz. Ama Safiye gibi bizim kıymetli, çok daha kıymetli, aynı değerde emek veren öğrencilerimiz de oldu. Sonuç odaklı birinci oldu. Bu Safiye'nin hazırlıkla o anki krizini yönetmesiyle alakalı. Ama en az Safiye kadar emek veren başka kurumlarda da öğrenciler oldu. Bu kurum bünyesinde olunan öğrenciler de vardı. Ee, süreç istikrarlı, iletişim boyutunun güçlü olduğu ama disiplinli bir çalışma sonucuyla gerçekleştiğinin bunlar az önce öğrencimiz de size ifade etti. Biz de bu minvalde hareket ettik. İstikrarın ve düzenin olmadığı bir yerde zaten başarı olmuyor. İstikrar ve düzenin kendinden getirdiği bir disiplin anlayışı açıkçası kendiliğinden başarı getiriyor zaten. Yoksa günde bir gün beş yüz soru çözüp ertesi gün yatan bir öğrenci modelini biz istemeyiz. Hatta bir gün bin soru çözüp üç gün boyunca soru çözmeyen öğrenciyi biz istemeyiz. Ama rehber öğretmenlerimiz, özellikle L G S'deki koordinatör, mentor dediğimiz öğretmen sistemimizin çalışmasının temelinde de istikrarlı ama öğrenciden günlük, haftalık ödev takibi, günlük ne yaptığını takip eden, kontrol eden bir sistemimiz var. Aynı sistem devam ediyor. Bu minvalde her öğrencimizin günlük gelişimleri takip edilerek bu başarı elde ediliyor. Bu sadece Yükseliş Dershanesi'nin başarısı değil. Burada hani birinci sınıftan itibaren emek veren öğretmenin de başarısı var. Gittiği okulunda bundan ciddi anlamda emekleri var. Ee, ve belki ismi zikredilmeyen nice gizli kahramanlar var. Ama en önemli kahramanımızdan bir tanesi Safiye midir? Evet, Safiye bu işi birincilikle göğüsledi. Ama arka planda annesi var, babası var, ablası var, komşuları var. Ya bu sadece bizim emeğimiz değil, bizim burada katkımız var ama biz bunun gururunu yaşıyoruz ama bu emek, bu gurur sadece bizim değil, onun da bilinmesini isterim ben açıkçası. Ee, on beş yıllık bir eğitim, öğretim kurumlarında yöneticilik yapıyorum. on beş yılı da aştı. Açıkçası ilk başladığım günden bugüne kadar da ve bundan sonra da ben hep öğrenci sıfatıyla yaklaştım. Evet, öğrencilerim oldu ama hep birilerinden, hep onlardan, hep velilerinden, hep dışarıdan bu işi iyi yapanlardan bir şeyler öğrenmeye çalıştım.
Evet, ben onlardan öğreniyorum, öğrendiklerimi de onlara aktarıyorum. Onlar bizlerden zeki gençler. Yani biz onların, ben onların yaşındayken kesinlikle onlar kadar iyi netler yapmıyordum. Ama onları hedefine ulaştıran sadece zekilikleri, zekaları değil, bizim ya da öğretmenlerin tecrübesiyle birleşince ancak hedeflerine ulaşabiliyorlar. Siz bir işe ne olursa olsun, yani bugün bir yemek de yapsanız eğer sevginizi katmazsanız kesinlikle haz alamazsınız. Biz yaptığımız işten haz alıyoruz, severek yapıyoruz. Ekibimiz de bu minvalde yaklaşıyor. Ee, öğrencilerimizle bir aile ortamı oluşmasının temelinde de siz samimi olmadığınızda, samimiyetle yaklaşmadığınızda, yeni nesil dediğimiz kavramı benimsemediğinizde, saygı duymadığınızda açıkçası onlardan karşılık bekleme, söylediklerinizi yapmalarını beklemeyi beklemeyin. Bu neslimizin, yeni Z kuşağı dediğimiz neslimizin temelinde bu var. Ama biz faydacı davranmıyoruz. Öğrenciyi merkeze alarak hareket ediyoruz ve öğrencinin ihtiyaçları neyse o minvalde hareket ediyoruz. Bu samimiyet aileye de geçiyor, aileden de zaten öğrenciye geçiyor. Yani bir boyutuyla aile öğrenciden de bağımsız burayı kendi evi gibi görüyor. Bu böyle oluyor açıkçası yükselişte. Annemizi dinlediniz. Ee, ablası da bizim öğrencimizdi. Ee, yani Van'a geldiklerinde misafir olarak gelmişlerdi. Yine bir özel kurumda öğrencilik yapıyordu. Ama burada gördükleri o değerle, gördükleri o samimiyetle, o sevgiyle e, burayı kendi aileleri gibi görmüşlerdi. E, sınavın açıklandığı gün baba Ankara'dayken bile annemiz ve kızımız gözlerini burada açtılar. Ve heyecanla buraya geldiler. Sevincini paylaşacakları bir yer burası. O da bizi ayrıyetten mutlu etti. Son olarak e, eklemek istediğim şey, ben e, kere sizlere de teşekkür ediyorum. Hmm, temsil ettiğiniz ailelerinize, gazeteci camianıza da buradan sizler vasıtasıyla teşekkürlerimi sunuyorum. Yükseliş Özel Öğretim Kursu, Yükseliş Eğitim Kurumları Van'da kurulduğu günden bu yana her zaman en iyisini hedeflemiş bulunmakta ve bu minvalde hareket etmekte. Yarına da bu minvalde prensiplerinden hiçbir şekilde taviz vermeden de devam edecektir. Ben kızımızı, ailesini, bu noktada kızımızın başarısında emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Ve diğer öğrencilerimi, evet bugün Safiye belki full yaptı, Türkiye birincisi oldu ama Türkiye'de derece yapan, Van'da derece yapan diğer öğrencilerim de bu vesileyle sizler aracılığıyla teşekkür etme fırsatı buldum. Teşekkür ediyorum onlara da.
Şuradayız.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ben gerçek duygularımı söyleyebilirim burada. Yoksa böyle doğaçlama şeyler
Hocam buradayız. Aynen buradayız.
Yani ben
Tamam.
böyle öyle çocuklar yetiştirelim.
Bir deneme daha alayım hocam.
Tamam. Tamam. Teşekkür ediyoruz.
O da olur. Bir de sizin böyle amblemimizin
Bir metre çekse biz de oraya Oğlum bizim zaman çek. Reklam tanıtımı.